Ve kainatın efendileri.
Benim adım Adam. Eternia Prensi ve Gölgeler Şatosu'nun sırlarının koruyucusuyum. İşte bu da Titrek. Benim korkusuz dostum. Bana verilen muhteşem gücü kullanmak için kılıcımı havaya kaldırıp şunu söylemem gerekiyor. Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık! Titrek atılgan bir savaşçı haline gelirken ben de He-Man oluyorum. Kainattaki en güçlü adam benim. Sadece 3 kişi daha bu sırrı biliyor. Dostlarımız Büyücü, General ve Orko. Hep birlikte Gölgeler Şatosu'nun sırlarını İskeletor'un kötü güçlerine karşı savunuyoruz.
Ejderha İstilası.
Sonunda götürülmeye hazırlar hayvan adam. Ejderha yumurtaları ve ejderha incisi. Kuş adam bunları bataklıkta uçarken bulmuş. <laughs> Ve bir Eternia gümüşü karşılığında bilgiyi verdi. Bunun değerini ve ne yapabileceğini bilmiyordu.
Aa, anneciğim ejderha geldi.
Durdur onu hayvan adam.
Dur, sana emrediyorum. Oh, yumurtalarını korumaya çalışıyor İskeletor. Onu kontrol edemiyorum. Gitsek iyi olacak.
Bir kere de bir işe yara be hayvan adam. Ve sana söylediğim zaman gidebilirsin. Ejderha gelmeden taşıtı havalandır ve acele et.
Bana daima emir verme gücünü nereden alıyorsun sen?
Bundan.
Oo, tamam gidiyorum.
Evet küçük ejderhalar, yakında yeni evinizde olacaksınız. <laughs>
Artık son tabağı alalım Orko.
Çok fazla yemişim.
İki orkomuz olmaması ne kötü. İki katı yiyebilirdiniz.
Hiç fena fikir değil. Vay canına, daha önce işe yaramamıştı. Eğer 4 orku olursa 4 katı yiyebilirim. Ve artık benden 4 tane var. 4 katı daha güçlü büyücüyüm. Sen değilsin. Ben 4 katı güçlüyüm. Kim demiş? 4 katı güçlü olan benim. Hayır, benim. Hayır, hayır, hayır benim. Ya sen sus, hayır sen sus. Kim söyledi bunu? Bırak beni.
Hey çocuklar, durun biraz.
Bırak beni dedim. Ben, ha?
Neden mantıklı davranmıyorsunuz? Ekip çalışması yapabilirsiniz.
Ekip çalışması mı? Biz mi?
İşler kötü gittiğinde ekip çalışması daima işe yarar.
Tamam, bir deneyelim. Hey, başardık. Aa, evet güzeldi ama çok sürmedi. Aa, bunun odayı sarsmaması gerekiyordu. Bir bebek ejderha. Ne şirin değil mi?
Şuna bakın, hızla büyüyor.
Dikkat edin.
Majesteleri, benimle gelin. Adam muhafızları çağır.
<laughs> Bebek ejderhalara bakabileceğimi sanmıyorum.
Gölgelerin gücü adına!
Prens Adam!
Güç bende artık!
Hadi ejderha suratlı, en iyi atışını yap. Şimdi He-Man.
Bu pozu sakın bozma buruşuk surat.
Yardım lazım mı He-Man?
Ne kadar çok o kadar iyi.
Ya, hazır olsan da olmasan da ben geliyorum. Oh! Oh! Bu şimdiye dek çarptığım en sert ejderhaydı.
Hehe, ıskaladın. Hadi bakalım.
Bu çok iyi. Yeni dondurucu ışınımı denemek için fırsat bekliyordum. Saatlerce kıpırdayamayacak.
Peki bu ejderha nereden geldi?
Hayvan adamın hayvanları kontrol etme gücü var. Ve İskeletor da hayvan adamı kontrol ediyor.
<laughs> O kadar güçlüyüm ki kendimi bile etkilemeyi başardım.
Ama beni etkileyemedin. Bir gün sana gerçek gücün ne olduğunu göstereceğim kuru kafa.
Bir şey mi söyledin hayvan adam?
Yo, hayır hayır, bir şey söylemedim İskeletor.
Güzel, büyüme serumu çok işe yarıyor. Bebek ejderhalar bir dakika içinde yetişkin boyutlarına ulaşıyor. Ve sen buna sihir diyorsan, ejderha incisiyle yapacaklarımı görene dek bekle.
Tila, Evion saldırıya uğradı ve saldıran...
Dur tahmin edeyim. Bir ejderha mı?
Evet, nereden bildin?
Eternia'nın dört bir yanında gökten ejderha yumurtası yağıyor. Bak! Uyku zamanın geldi ateş püskürtücüsü. İyi ki babam bizim için birden fazla dondurucu ışını yapmış.
Şimdi. Evet, bu onu bir süre tutar.
Ejderha yakalamak yorucu bir iş ha.
Ne yazık ki dinlenecek zaman yok. Yakalanmayı bekleyen daha çok ejderha var.
Planım mükemmel işliyor. He-Man ve arkadaşları ejderha istilasıyla uğraşırken biz Gölgeler Şatosu'na gireceğiz. Uzay geçidi bizi oraya götürecek. Benimle gelin. İşte yeni evimiz. Gölgeler Şatosu.
İçeri giremeyiz. He-Man ve büyücü tüm denemelerimizde bizi durdurdu.
He-Man burada da yok. Ve büyücüye gelince o bile ejderha incisine direnebilecek kadar güçlü değil. Büyücü, Gölgeler Şatosu'nun kontrolünü elime geçireceğim. Cesaretin varsa beni durdurursun. Hadi bakalım.
Senin gücün benimkiyle başa çıkamaz İskeletor. Tekrar Yılan Dağı'na dön İskeletor. Sen gelmeden önce de bizim yeterince derdimiz vardı.
Dert mi? <laughs> Sana derdin ne olduğunu göstereceğim büyücü. Kötülüğün, büyünü buraya doğru gönder. Ejderha incisi onu 100 kat güçlendirecek. <laughs>
Ben hemen yardım çağırmalıyım. He-Man! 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 Gölgeler Şatosu'na gel.
Hadi, büyücü bizi çağırıyor. Gölgeler Şatosu'nda sorun var.
<laughs> Hey, büyücü ejderha incisini hapsettiniz.
<laughs> En sonunda Gölgeler Şatosu ve bütün sırları benim oldu. He-Man bir daha buraya ayak basamayacak.
Eternia adına burada neler oluyor?
Gölgeler şatosu düşüyor He-Man. Benim oluyor ve büyücü benim tutsağım oldu. Ve onun gücüyle beslenen ejderha incisi sayesinde bütün Eternia benim olacak. <laughs>
Hiçbir bilim ya da büyünün ışını bu güç kalkanını geçebilecek kadar güçlü değil. Kötü görünüyor.
İşler kötü gidince ekip çalışması işe yarayabilir.
Hey, tabii ya. Prens Adam'ın söylediğini hatırladım. Belki de ekip çalışmasıyla başarabiliriz.
Doğru söylüyor. Bütün ejderhaları buraya getirelim ha?
Hayvan adamın idaresindeler.
Öyleyse biz de onu kontrol ederiz. Nasıl olur? Haydi gidiyoruz.
Büyücünün ejderha incisinden kaçamayacağından emin misin?
Ejderha incisini tekrar Yılan Dağı'na gönderdim. Gölgeler şatosundan uzaktaki büyücü bize karşı sorun yaratamaz. Çünkü ejderha incisi onun büyüsünü emiyor. Tamamını kaybettiğinde sonsuza dek ejderha incisinde kalacak ve onun gücü benim olacak. <laughs>
Yılan Dağı. Doğruca İskeletor'un eline düşebiliriz He-Man.
Riske gireceğiz. Gölgeler Şatosu'nu kurtarmak için tek şansımız bu.
Burası tüylerimi diken diken ediyor.
Dua edelim de hayvan adam burada olsun.
Beni mi çağırdın He-Man?
Ah!
Ah.
Önce.
Oh, ah. Hepinizi yok edeceğim He-Man, hepinizi. Ah! Oh.
Geri çekil He-Man. Bu onu susturmaya yeter.
Şimdi sana gelirsek ejderha.
<laughs> Görünüşe bakılırsa hayvan adamın kontrolünde değilken bu ejderhalar o kadar da kötü değilmiş.
Onu götür Tila. Güç kalkanını kırabilmek için bütün ateş gücüne ihtiyacım var.
Sen nereye gidiyorsun?
Anne ejderha yakınlarda bir yerde olmalı. Ve bence onun yardımına ihtiyacımız olacak.
Stratos, bütün ejderhalar dostumuz oldu.
Biliyorum. He-Man'le Tila hayvan adamı bulmuş olmalı. Onları Gölgeler Şatosu'na götürelim.
Ejderhalar buraya girmemizi nasıl sağlayacak?
Ha, evet. Ekip çalışmasıyla unuttun mu?
Ateşe başlayın ejderhalar.
Bu işe yaramak zorunda.
Ne?
Orko haklıymış. Ejderhalar birlikte çalışınca İskeletor'un güç kalkanı bile dayanamadı.
Durdurun onları!
Ben kazandım galiba.
İskeletor!
Hiç şansın yok. Diğerleri için kötü oldu. En azından ben kaçabildim.
Ama uzun sürmeyecek. İşin bitti İskeletor.
Bunu birazdan görürüz. <laughs> Ben kazandım He-Man. Büyücün ejderha incisinin içinde tutsak vaziyette. Ve onun gücü artık benim. <laughs> İmdat!
Dayan İskeletor.
He-Man, sen bir aptalsın. Ben olsam kendimi kurtarmazdım.
Galiba hayata senden çok değer veriyorum İskeletor. Hatta seninkine bile.
Öyleyse bunu kullanırım. Ona son kez bak. Bir daha göremeyeceksin. Hayır, hayır. En azından değerli büyücünü bir daha göremeyeceksin He-Man. Ha?
Teşekkür ederim. Hadi eve gidelim Şahin.
Bu da sonuncusuydu. Doğruca annelerine gidiyorlar.
Peki Kötü Line ve İskeletor'un diğer adamlarına ne oldu?
Kötülüğünün uzay kapısı açacak kadar büyücü gücü kalmış. Oradan kaçtılar.
Gittiklerini öğrendiğime hiç üzülmedim doğrusu. Ama içimden bir ses döneceklerini söylüyor.
Biliyor musunuz? Yavru ejderhalardan birini evcilleştirebilirdim. Ha? Hey, kendimi kastetmedim. Hey, bırak beni. Kurtarın beni. Hayır, olamaz. Hey, hey. Bugünkü hikayede İskeletor hayvanları kötü yönde kullanarak Eternia'yı fethetmeyi denedi. Hayvanlar gibi yaşayan tüm varlıklara saygıyla yaklaşmalıyız. Umarım kedisi, köpeği hatta hamster olanlar bunu unutmazsınız. Evcil hayvanlarımız varsa bize muhtaç olduklarından büyük bir sorumluluğumuz var demektir. Ve biz onları sevdiğimiz sürece bize daha fazla karşılık vereceklerdir. Evet, kaybolma zamanım geldi sanırım. Evet, ben gidiyorum.